İyi günler, sevgiler, saygılar değerli altmış bir Medya izleyicileri. Program konuğumuz DEVA Partisi Trabzon İl Başkanı e, Sayın Kubilay Çiçek. Hoş geldiniz Sayın Çiçek.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasılsın?
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Evet, e, yeniden yapılanan, e, daha çok e, birikimli bir kadroyla genç bir e, yeni nesle hitap etme iddiasında ya da Türkiye'yi yeni nesille e, geleceğin Türkiye'sini inşa etme iddiasıyla yola çıkan DEVA Partisi'nin e, Trabzon e, İl Örgütü'nde de e, değerli arkadaşımızla e, daha çok e, Trabzon'u konuşacağız bugün. DEVA Partisi Trabzon İl Teşkilatı öyle her partinin e, yeni kurulan diyelim biz bunu, cesaret edemediği bir işe soyundu. Bir miting düşünüyorlar Trabzon'da. Önce oradan başlayalım. E, önümüzdeki günlerde e, Genel Başkan'ın katılacağı bir miting. Bu miting bir çay mitingi, fındık mitingi e, ya da şu mitingi, bu mitingi falan filan değil. Yani herhangi bir şeye tepki koymak ya da herhangi bir şeyin e, lehinde ya da aleyhinde bir miting değil. Doğrudan DEVA Partisi'nin bir anlamda boy gösterisini ortaya koyacak olan bir miting. Doğru mu Sayın Çiçek? Böyle değerlendiriyorsunuz.
Tam olarak öyle, evet.
Peki e, cesareti nereden aldınız? Trabzon'da böyle bir miting, yani Trabzon'da böyle bir e, atmosfer mi gördünüz?
Şüphesiz e, bu partimizin beşinci mitingi olacak. Biz mitinglerimize ilk olarak Gaziantep'te, akabinde e, Gebze'de, daha sonra Yozgat'ta başladık. Üç mitingimiz çok başarılı geçti. E, en son
İki miting, yok, üç miting başarılı geçti.
çok başarılı geçti.
İki miting.
Üçü de, evet. E, dördüncüsü Siirt olacak bizden bir hafta önce.
Hı hı.
Akabinde de bir Ekim Cumartesi saat üçte beşincisi Trabzon'da e, yapılmış olacak.
Beş olacak Trabzon.
Altıncı miting hatta bizden iki hafta sonra da Erzurum'da yapılacak. Bu noktada bu cesaretin nereden geldiğiyle ilgili sorunuz çok yerinde belki. Biz de zaman zaman duyuyoruz bunu. İlk miting işine kalkıştığımızda biz Antep'te kafada soru işaretleri vardı vatandaşın ne derece teveccüh göstereceğiyle ilgili. Ben bizzat kendim oradaydım gözlem yapmak adına ve ilk mitingimizde de o ana şahitlik etmek adına oradaydım. Çok ciddi bir kalabalık, alan engellemesine rağmen, yani hep miting yapılan alanın verilmeyip daha köhne köşede ve bilinmeyen bir alanın verilmesine rağmen hınca hınç doluydu. yirmi beş otuz bin kişi bir katılımdan bahsediliyor. Emniyet sayılarına göre söylüyorum bunu. Akabinde Gebze keza yine çok başarılı geçti. Yine biz Gebze'de istediğimiz miting alanında, yani e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ya da iktidar partisinin ortaklarının miting yaptığı alanlarda değil, yine bir alternatif alanda yapılmasına ve bilinmeyen bir yerde yapılmasına rağmen yine hınca hınç doluydu. Üçüncü mitingde devam ediyoruz. Yozgat çok iddialı bir yer. İktidar Partisi ve ortağının çok ciddi derecede son seçimde oy aldığı bir yer. Yine çok büyük soru işaretleri vardı. Yani tamam, evet, iki şehir büyüktü. Gebze ve Gaziantep. Yozgat'ta emin misiniz diye soruyorlardı. Yozgat'a ben yine gözlemci olmak adına, çünkü bu işin sırası bize de gelecek, en azından bir gözlem yapayım istedik ve gittik. Ee, yine Yozgat'taki meydan tıklım tıklım hınca hınç doluydu.
Ve orada tabii sanıyorum evet, şehrin çok fazla alternatif miting alanı olmaması sebebiyle ikinci bir alan gösteremediklerini düşünüyor ve varsayıyorum.
Orada bir engelleme oldu mu? Yok. Herkesin yaptığı yerde mi yaptınız?
Dolayısıyla evet, şehrin tam merkezinde herkesin miting yaptığı yerde yaptık. Daha sonra dönünce tabii arkadaşlarımızla bu işin Trabzon'da yapılması gerektiğiyle ilgili ciddi istişarelerimiz oluyordu. İl yöneticilerimizle, ilçe başkanlarımızla bir hesabımızı, kitabımızı yaptık. Yapabilir miyiz? Biz bu işin altından kalkabilir miyiz? E, sorguladık ve tartıştık. Sonra biz en güzelini yaparız dedik. Bu cesaret asıl nereden geliyor sorusu biz e, sürekli vurguluyoruz. Sürekli biz ilçelerdeyiz, esnaftayız, sokaktayız, e, mahalleleri geziyoruz, köylere çıkıyoruz. Burada gördüğümüz teveccühün bizi bir miting alanında e, ziyadesiyle mutlu edeceğini biz görüyorduk zaten. Yani biz yeter ki bu işe kalkışalım dedik. Sevenlerimiz, partimizin takipçileri, oy vermeyi düşünenler, üyelerimiz, mahalle başkanlarımız burayı fazlasıyla, ziyadesiyle dolduracaktır dedik zaten. E, nitekim yaklaşık bir on gün kadar önce bu karar alındı ve biz de o gün iş bölümümüzü yaptık. Tüm arkadaşlarım görevinin başında şu anda çalışıyorlar harıl harıl.
Genel merkezden mitingi siz mi istediniz?
Ee, şöyle aslında karşılıklı bir istişareyle e, önce genel merkezden bir yapabilir miyiz gibi bir e, soru geldi. Biz istişaremizi yaptık. Daha sonra Yozgat mitinginin çıkışında biz genel başkanımızla ayaküstü bir merhabalaştık. Ee, orada sadece bir cümlesi bizim için yeterli oldu. Bu işi Trabzon'da da yapalım dedi. Biz de talimatı emir olarak aldık ve Trabzon'a döndük. Dolayısıyla biz niyetliydik ama genel başkanımızın son bu işi Trabzon'da yapalım cümlesi bizi asıl tetikleyen ve harekete geçiren cümle oldu diyebilirim.
Trabzon zor bir şehir ama.
Hı hı.
Yani DEVA açısından da, diğer siyaset açısından da genel anlamda e, zor bir şehir. E, bunları dikkate aldınız e, değil mi?
Şüphesiz, şüphesiz. Şimdi aslında dışarıdan bakıldığında ya da Anadolu'nun diğer illerinde şu söyleniyor. İşte AK Parti'nin bir kalesi hala kaldıysa iktidarın, işte Karadeniz, hatta Rize'den çok Trabzon diyorlar. Çünkü bir sürü bakan var vesaire.
Kesinlikle.
İşte bizim miting yapma sebebimiz tam olarak da iktidar partisinin Trabzon'un e, tek sahibi olmadığını göstermek. Yani Trabzon evet zor bir şehir ama insanı zor. Yani bizim için zor, iktidar partisi için de zor bir şehir. Onu kabul ediyoruz.
AK Parti'nin dışındaki partiler için de zor bir şehir. Yani siyaset yapmak.
Evet, biz tam olarak aslında öyle olmadığını bu mitingde tüm Trabzon'a ve Türkiye'ye göstereceğiz. Ben eminim o gün tüm Türkiye'nin gözü Trabzon'daki bu miting alanında olacak, DEVA Partisi'nin mitinginde. Çünkü insanlar hala evet diyorlar, orası belki iktidarın kalesi. Ama işte öyle olmadığını biz o meydanda, o gün, o saatte tüm Türkiye'ye buradan yapacağınız sizin yayınlarınızla biz göstermiş olacağız inşallah.
Ne kadar bekliyorsunuz yani? Çok iddialısınız. Miting alanınız belli mi? Önce onu konuşalım.
Biz e, valiliğe gerekli dilekçeyi verdik. E, akabinde iki bin dokuz yüz on bir sayılı açık hava gösteri ve mitingleri için e, gerekli olan bir matbu form vardı. E, tertip komitemizi oluşturup onu da kaymakamlığa teslim ettik. E, Emniyet, Kaymakamlık, Ortahisar Kaymakamlığı ve Valilik arasında yapılan bir üçlü görüşme trafiği var. Şu an onun sürdüğünü tahmin ediyorum. Bugün yahut yarın mitingle ilgili bir onayımız gelecek tahmin ediyorum. Şimdi iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanun şunu diyor. Siyasi partiler açık havalarda yapacağı etkinlikler için izin istemezler. Bildirimde bulunurlar.
Bildirimde bulunurlar.
Dolayısıyla biz bildirimde bulunduk. Ee, tabii tabii şüphesiz meydan, şüphesiz meydan.
Meydan değil mi bu? Meydanı bildirdiniz. Evet.
Ee, biz orada şimdiye kadar bütün partiler miting yaptığı için e, bizim de bu en doğal hakkımız olduğunu düşündüğümüz için şüphesiz orayla ilgili biz bildirimde bulunduk. Ee, onaylanmaması ile ilgili de herhangi bir asla beklentim ve çekincem yok. Ee, dolayısıyla biz hazırlığımızı o saatte, o tarihte, o alanda, Atatürk alanında mitingimizi yapacak şekilde çalışmalarımıza da başladık.
Ee, diğer siyasi partilerle işbirliğiniz var mı? Yani e,
Hayır, şimdiye kadar hiçbiriyle bu konuyla ilgili görüşmedim. Sadece e, Saadet Partisi İl Başkanı'nı arayıp onların biliyorsunuz il binası miting alanının oradadır. Ya bir broşür asacak olsak sizin o demirleri kullanabilir miyiz diye e, bir ufak sohbetimiz oldu. Şimdiye kadarki en büyük işbirliğimiz o.
verdi mi izin Saadet?
E, asabilirsiniz ama alt kattaki dershaneden izin alırsanız iyi olur dediler. Öyle şimdi onlarla görüşeceğiz. Onun dışında herhangi bir işbirliğimiz yok bu konuyla ilgili.
Anladım. Ama
Ama tabii ki bugün e, iktidar partisinin mensupları dahil biz nezaketen davetiyemizi göndereceğiz. E, katılım sağlama noktasında takdir kendilerindir.
ama diyelim muhalefet partisinin il başkanlarıyla bir toplantı yapıp destek verin, işte siz de kitlelerinize davetiye çıkarın, böyle bir şey olmayacak.
Hayır. Asla. Hayır hayır asla olmayacak.
Olmuyor.
Tabii ki olmayacak. Deva Partisi'nin kendi kitleleri, üyeleri ve mahalle başkanları, yöneticileri
Zaten vermezler. Sonuçta siz de kendi içinizde muhalifsiniz. Yani İYİ Parti'nin il başkanı Deva'ya niye destek versin? Kendi kitlesinin oraya gitmesini istemez o da sonuçta.
yani asla öyle bir şey de düşünmedik. Hani görüşelim, böyle bir toplantı yapalım falan. Dediğim gibi nezaketen işte nasıl herhangi bir sendikayı ziyaret edip bir davetiye verip davet edeceksek diğer siyasi partilere de aynı yaklaşımla biz gideceğiz. Kimseden kitlesel bir katılım beklentimiz ve talebimiz yok. Zaten buna ihtiyacımız da yok. Dolayısıyla dediğim gibi onlara yapacağımız ziyaretlerin hepsi de bir nezaket ziyareti. Çok uzun süre almayacak. Mitingle ilgili bilgilendirme yapıp davetiyemizi verip ayrılacağımız ziyaretler olacak.
Evet, bu aynı zamanda Deva'nın ciddi bir sınavı. Yani hem belki il başkanı olarak sizin de e, bir sınavınız olsa bile Trabzon hakikaten e, muhalefet için AK Parti'nin gerçekten e, Türkiye'de e, belki öne çıkacak e, Kahramanmaraş, işte Konya, Kayseri ve e, o bağlamda Doğu'da Erzurum e, ama Karadeniz bölgesinde de Trabzon e, öne çıkan e, şehirler.
Hı hı.
Hakikaten Rize'den daha bir e, şey yapısı var.
Zor bir zemin.
E, e, fakat tabii AK Parti'nin içinde de Trabzon'un varlığı, hükümetin içinde de Trabzon'un varlığı belki Rize'den daha etkin.
Evet.
Bunu da kabul edelim.
Hı hı. Şüphesiz.
E, bu da böyle bir realite, böyle bir gerçek. E, ne kadar bekliyorsunuz? Kalabalığı ne kadar bekliyorsunuz Sayın Çiçek?
Ee, Önce alanı biz ölçme işiyle başladık. Aşağı yukarı Atatürk alanının e, sahne kurulumunu vesairesini düşersek
Bir dakika, bir dakika, şurada anlaşalım. Bir dakika, şimdi Deva'nın farkı buradan mı geliyor? Deva'nın kadrolarının farkı. Alan ölçmeye başladınız. Yani miting yap- yapmadan alanı mı ölçmeye başladınız?
şüphesiz. Şüphesiz. Yani ilk adım oydu.
Ben bugüne kadar yaklaşık e, otuz yıldır gazetecilik yapıyorum.
Biz
Hiç alan ölçen bir il başkanı konuşmadım.
<laughs> E bunu yapmak zorundayız.
Buyurun.
Nereye ne kadar boşluk vereceğiz vesaire.
Buyurun.
Atatürk alanının sahne kurulumundan sonra sahneyi de düşersek aşağı yukarı dört bin metrekare civarı bir e, insan yoğunluğu toplayacak bir alan var orada.
Doğru. Doğru.
E, bu dediğim gibi bütün boşluklar düşülmüş halidir. E, ortalama bu tip etkinliklerde de iki, iki buçuk, üç metrekareye, özür diliyorum, bir metrekareye iki buçuk, üç kişi düşecek şekilde e, hesap yapılır. Dolu dolu. Bu alan dolmuş demektir yani bir metrekarede iki buçuk kişi var ise. E, bu da aşağı yukarı on bin kişiyle bu alanın dolacağı demek oluyor bizim için.
Evet, bir metrekareye üç kişi ortalamada alanı doldurursunuz.
En fazla, evet.
Ee, evet, üç kişiyle.
Tıklım tıklım olur üç kişiyle.
Bu eder size on on iki bin kişi dolduracağız diyorsunuz.
Evet, aşağı yukarı. Şüphesiz. Şimdi nasıl dolduracağımızla ilgili konuşmuş olalım. Şimdi bizim yönetimlerimiz, biz on üç ilçede teşkilatlanmışız. İki ilçemizin ilçe başkanı belli olmuş. Hala yönetimler kurulma aşamasında. Dolayısıyla Trabzon nüfusunun hemen hemen yüzde seksen beş seksen altısına biz zaten teşkilatlarımızla bizzat hitap ediyoruz. İlçelerimizin bazılarında mahalle teşkilatlanmalarına geçmiş durumdayız. Sandık teşkilatlanmalarına başladığımız ilçeler var. Yani ilçe yönetimini kurmuşuz, mahalle başkanını belirlemişiz. O mahalledeki sandıklara görevli atamaya başlamışız biz. Dolayısıyla bunların altını çizdiğinizde çok ciddi bir insan kaynağı teşkil ediyor. Ee, biz tabii asla işimizi şansa bırakacak bir parti değiliz. Bu disiplinden de hiçbir zaman kopmayacağız. Bizler bugün şunu yapıyoruz. Örneğin il yönetiminde görevli arkadaşlarımız var. Ee, arkadaşlar yani şöyle bir oturun, telefon listenizi, rehberinizi bir önünüze açın. Bir şöyle aşağı doğru bir taramaya başlayın ve bir yandan da yazın bakalım. Ben şunu çağırabilirim, şunu getirebilirim, şunu çağırdım vesaire diye. Dolayısıyla bu arkadaşlardan biz listelerimizi topluyoruz. Yani günün sonunda aşağı yukarı bütün yöneticilerimizin çevresinin kaç kişi olup da mitinge getirebileceğini göreceğiz. Onun dışında çok ciddi reklam kampanyalarımız olacak. Şehrin billboardlarını.
Bir dakika, reklama geçmeden önce siz şimdi e, bireysel anlamda e, teşkilat yakınlarının e, ulaştığı ve davet ettiği ve geleceğine inandığı e, kişi sayısıyla kaça ulaştınız?
Ee, bu tabii mitinge bugün itibariyle on bir gün var sanıyorum. Ee, günün sonunda yani biz son üç gün altını çizip toplama işlemini yapacağız. O üç gün kala reklamdan görecek, görüp gelecek vesaire bütün bunların hepsini hariç tutuyorum. Bu az önce bahsettiğimiz sayıyı rahatlıkla yakalayacağız biz. Elimizde günün sonunda on bin kişiyi davet ettik biz bizzat. İşte üyelerimiz, gönüllülerimiz.
Bakın Sayın Çiçek, siz yeni bir il başkanısınız. on bin kişi ciddi bir rakam.
Evet. Şüphesiz.
Trabzon'da on bin kişi çok ciddi bir rakam.
Evet.
Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani hakikaten bunun farkındasınız yani.
Tabii tabii. İşte bir, iki, üç, bin, üç bin, beş bin.
Yani böyle teşkilat, teşkilat mensuplar, teşkilat mensuplarının yakınlarını buraya toplamakla olmuyor işi olmaz bu.
Şüphesiz. Yani bu tabii ki yarın oy isteyeceğimiz zaman yine aynı kişileri arıyor olacağız biz. Yani bugün mitinge davet ettiğimiz kişileri yarın oy istemek için de arayacağız. Zaten halihazırda aramışız. Bunların bir kısmını üye yapmışız. Bir kısmı memur olduğu için üye olamamış. Bir kısmı farklı çekincelerle gönüllü olmuş fakat üye olmamış. Ama dediğim gibi yarın oy istemek için telefon edeceğimiz kişileri bugün mitingimize davet ediyoruz biz. Bunları zaten bir kısmı da üyemiz dediğim gibi. on bin kişinin kaç kişi ya da nasıl bir kalabalık olduğu ile ilgili de fikrimiz gayet yerinde. Defalarca alan incelemeleri yaptık.
Peki.
Başka mitingler kaç kişi olmuş, hangi alan ne kadar dolmuş, kaç kişiyle bir alan dolu gözükürün hesabını da iyi yaptık. Zaten biz bütün bu hesapları yapmadan bu işe niyetlenmezdik Ali Bey. Yani bizim farkımız belki orada yani.
Bu olay tamamen, bu olay tamamen teşkilatın bir başarısı mıdır yoksa hayır genel merkezin estirdiği havayla da doğrudan alakalı mıdır? Nasıl bakıyorsunuz?
Şüphesiz ikisini birbirinden ayırmak çok zor. Ee, genel merkez o rüzgarı estirmese bizim burada bugün davet edeceğimiz insanların gelme ihtimali belki zora girecek. Ama biz burada çalışmasak da genel merkezin estireceği havayla bir alanı doldurmak kolay olmayacaktır tabii ki.
Sayın Ali Babacan'ın böyle bir rüzgarı var mı?
Dolayısıyla çok entegre yani.
Görüyor, böyle bir rüzgar mı görüyorsunuz?
Şüphesiz. İlk başta söyledim ya, yani bu cesareti nereden alıyorsunuz dediniz. Ben de yaptığımız saha ziyaretlerinden, esnaf ve köy ziyaretlerinden aldığımızı söyledim. Eee... Demek ki genel merkezimiz, genel başkanımız bu rüzgarı estiriyor ki insanlar bize sahada hep güler yüzle, olumlu ve e, pozitif yaklaşıyorlar. Biz de sadece onları davet etme noktasında bir aracılık edeceğiz ve günün sonunda da hep birlikte başarılı bir organizasyon çıkaracağız inşallah.
Evet, e, Sayın e, Çiçek'le aslında biz mitingi, e, miting öncesi bir e, mini sohbet yapmak için e, burada bulunduk. E, kendileri e, ziyaretimize geldiler ve biz de e, şu anda güncel olarak mitingi konuşalım, mitingle ilgili neler yapıyorlar, nasıl bir çalışma yürütüyorlar, e, nasıl bir e, yönetim e, ve irade koyuyorlar miting açısından. E, Bunu irdelemek istedik. Zira e, hakikaten e, bütün muhalefet partileri açısından Trabzon'da miting çok kolay bir iş değil. Kitleleri toplamak çok kolay bir iş değil. E, hele hele yeni kurulan DEVA Partisi e, bağlamında da e, bu, bu konu biraz daha fazla e, elbette sorgulanacak bir cesaret isterdi. Biz siyasetçi e, olarak kendilerini kutluyoruz bir siyasetçi olarak hakikaten büyük bir sınav. Hele hele Sayın Genel Başkan kendilerinden doğrudan Trabzon'da da bir miting yapalım dedikten sonra e, belki de il başkanını mitingle e, olmaz ama mitingle e, sınava tabi tutuyor. Dileriz başarıyla bu sınavı verirsiniz. İlave edeceğiniz e, başka bir şey varsa e, Kısa e, tuttuğumuz bu programı noktalamak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hay hay. Ben tekrar bizi yayınınızda ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de bir Ekim Cumartesi günü saat on beşte, saat üçte Atatürk alanında yapacağımız mitinge tüm Trabzonlu hemşerilerimizi davet etmiş olmak istiyorum. Tekrar teşekkür ederim bizi ağırladığınız için. İnşallah mitingden sonra da bir teşekkür yayınında tekrar bir araya geliriz ve o gün mitingin ne kadar güzel geçtiğini birlikte istişare ediyor oluruz. Tekrar teşekkür ediyoruz bizi yayınınızda ağırladığınız için.
Evet, inşallah. Biz miting öncesi de e, inşallah bir e, program, e, değerlendirme programı nasıl gidiyor? Değerlendirme programı e, Sayın Çiçek'ten alabiliriz. Miting sonrası için ise zaten e, siyasetçi gazeteci e, işbirliği çerçevesinde siz okurlarımızla zaman zaman birlikte olacağız. Biz de teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.